Fobiniz var mı? Neyden korkar?
Benim fobim yok.
Yok.
Ya bak hiç materyali olmayan bir tipim ben. Benim fobilerim başka. Bu ülke nereye gidecek? 10 sene sonra bu çocuk nerede yaşayacak falan gibi fobilerim var.
Neden hep karavan giyersiniz?
Hadi oyna bakayım.
Hobi var mı? Vakit var mı hobilere?
Hobi? Yok yok öyle bir şey. Aa, bulduğum zaman tiyatroya gitmeye çalışıyorum, sinemaya gitmeye çalışıyorum. <laughs> Bulamıyorum. Mesela oyun seyredemedim. Bir tek eşimin oyununu seyredebildim. O kadar yani.
Hangi oyundu?
Kuzey Işığı.
Devlet Tiyatrosu'nda.
Hayır. Hollanda'daki bir tiyatroyla yaptılar ama buradan oyuncular burada sahnelendi.
Burada sahnelendi.
Fransız kültürde sahnelendi.
Peki ben sadece bir şey soracağım bilgi olarak, siz bunu kullanmayabilirsiniz. Üç Kız Kardeş ne zaman başlıyor ve nerede?
Söyleyeyim. Aralık ayının ilk 3 haftası Kadıköy Haldun Taner sahnesinde Üç Kız Kardeşi oynuyoruz.
Harika.
Aralık'ın üçüncü.
Buyurun, bekliyoruz.
Her hafta biriniz mi oynayacaksınız?
Efendim? <laughs> Yok, ben sadece ortancayı oynuyorum. Onu uygun gördüler.
Utancınız İrina mıydı?
17 yıl önce de küçüğü oynamıştım.
İrina mıydı o da?
17 yıl önce İrina'ydım. Şimdi maaş oldum.
İrina.
Maşallah.
<laughs> Biraz büyüdüm.
Maşallah.
Sonra Olga.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Maşallah.
Peki şimdi Bennu Yıldırımların bu gece
Gelsin mi?
Eyvah eyvah.
görmesi muhtemel olan kabusu Mahşeri Cümbüş oynayacak. Hep beraber sayıyoruz.
Bennu gelmeyecek mi şöyle? Boşluğa mı oynayacak?
Alalım mı
Tabii tabii.
Tabii canım.
O bizim
Bennu Yıldırım?
Sadece sizin ortada durmanızı istiyoruz.
modelimiz.
Gülerim ama ben size.
Gülün.
Gülün gülün gülün.
Gülün gülün.
Ben
Ne güzel olur işte.
Ne güzel.
daha geniş bir sahneye çıksak ya.
Kabus.
Evet.
Hayda.
Hepimiz size güleceğiz.
Ortada duracağım.
Şöyle burada durabilirsiniz.
Gel yanıma. Burada dur.
Sağ olun.
O kadar.
Evet.
Onu etrafta yapacağız.
Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Anne, öğretmen anlattı ödevi senin yaptığını. Bakışlarından anlamış. Anne gibi bakıyorsun diyor bana. Gözlerin seni ele veriyor ana diyor. Anne niye sana çektim ya?
Ben geç kaldım, geç kaldım. Bir şey kaçırdım mı?
Çok açık. Ay.
Kaynanayı kızgın
Kestaneyi çıkarttın lan, kestaneyi çıkarttın.
Çekirdek çitleyek mi lan?
Kebabı da getir, İskender kebabını.
Anne, beni organize etmeni istiyorum. Sağ kanattan ilerliyorum, tamam mı? Orta santrada durduğum zaman, orta santraydı umarım. Soldan gole gittiğim zaman sen benim yanımda dur, tamam mı? Sadece senden onu istiyorum. Bana görev vermediler işte, bu kadar sene çalıyorum, vermediler. Boşu boşuna durdum aldığımızda bilgilerden.
Hanımefendi, bu oğlanın mühendislik ödevlerini siz mi yaptınız? Yani resmen belli oluyor da.
Neden hep karalar giyersiniz maaşa? Hayatınızın yasını mı tutuyorsunuz yoksa?
Evet.
Neden bu ülke nereye gidecek diye değil mi?
50 sene sonra adanın hali.
Bundan sen mesulsün anne.
10 sene sonra ve saygıdeğer başbakanımız, kaynanamız buyurun. Vallahi halk onu başbakan yaptı. Başbakanımız?
Ya biz bu üç kardeş, üç kız kardeşize talibiz ya. Mümkünse yani.
Allah'ın emri, Allah'ın emri çavun kavliyle talibiz.
<laughs>
Biz izledik çok.
Evet.
Biz Madagaskar'dan geliyoruz hayranlarınız olarak.
He.
Biz tiyatrodan seyrediyoruz size. Biz dizimizi seyretmeyiz.
<laughs>
Biz hep tiyatro seyrediyoruz.
Siz üç kardeşten küçüğü müydünüz?
Madagaskar'da. Devlet tiyatrosu var Madagaskar'da. Hepimiz sizi seyrediyoruz, seviyoruz yani.
Madagaskar Devlet Tiyatrosu değil mi?
Yöresel. Evet.
<laughs>
Yöresel dansımızı yapalım size.
Kuzeyde bir yıldız var. Ben sana oynuyorum. Kuzeydeki...
Anne, son ödevim kaldı İbranice. Bunu da hallet. Ben maç izliyorum.
Evet. Bugünkünün galibi Mahşer oldu. Şimdi hemen sizden bu hafta nerede oynadığınızı bir öğrenebilir miyiz? Var mı bu hafta içi bir yerde oyun? Hiçbir yer.
Bu hafta içi var mı? Yok galiba ya.
Bu hafta içi yok. Cuma, cumartesi günü Hayalhane'deyiz. Cuma günü beyin fırtınamız var. Türk tiyatrosunda, doğaçlama tiyatrosunda armağanımız Mahşer Cümbüş'ün yıllardır çalışmasının yepyeni bir ürünü. Geliniz görünüz.
Nefes al Ayhan.
Cumartesi günü de yine Hayalhane'de tiyatro sporu oynuyoruz.
Ha önemli bir şey var. Aslında geçen hafta bir söylemeyi unuttuk. Bizim forumun birinci senesi.
Hı hı.
Çok da kızdılar forumdakiler <laughs> söylemeyince, unutunca.
Unuttuk.
Mahşer Cümbüş formu birinci senesini doldurmuşlar efendim.
Master Cumbus.
www.mahsericumbus.com girip oradan forma katılabilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca şeyi de hatırlatalım. Eğer evde böyle küçük doğaçlamalar yaparsanız
Evet, evet.
Ha, evet.
kendi aranızda çekin bize gönderin.
Bekliyoruz.
Mahşer Cümbüş'ün sitesine yine gönderebilirsiniz. Burada onları yayınlayacağız.
Acık da biz size gülelim.
Bu geceki programın sonuna geldik. Gerçekten artık gecenin saat 2'yi 10 geçiyor. Birazcık uyuyacak.
Hani 2'de bitiyordu.
<laughs> Azıcık sarktık. Deep Sound'a çok teşekkür ediyoruz.
Doğaçlama müzikte Fatih Pestil. Doğaçlamanın sultanları Mahşeri Cümbüş. Ve Bennu Yildirimlar alkışlarınızla. Haftaya görüşmek üzere, iyi geceler diliyoruz. Yine görüşeceğiz.
Ve tabii ki Osman Tan Erker.
Amor de compra amor del pasado. Ben.